Sevgili dostlarım, serimizin 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Sizi etkinlikle karşılamak istedim fakat yine Z3'teyiz, yine rakibimiz yok. Bunlara artık bir son vermek lazım. Bizim yeşil kutuya ihtiyacımız var. Mümkün mertebe elimden geldiğince bundan sonra artık Z1, Z2'de girmeye çalışacağım. Çok fazla uzatmadan hemen BDV'miz bitsin. Biz de kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, bir süre farm yaptık. Daha da yapmaya devam edeceğiz. Sonuçları sizinle paylaşacağım. Ama şimdi bir pazara gitmem lazım. İtemleri bir satmam lazım. Şu ikisini kıracağız, toz yapacağız. Bunları da bir satmaya çalışacağım. Biraz paraya ihtiyacımız var çünkü bir upgrade yapmak istiyorum. Parayı biraz döndürmek istiyorum. Onun için ben pazarı kurayım. Z4'e geçiş yapacağım. İtemlerimiz satıldıktan sonra tekrardan görüşelim hep birlikte. Evet dostlarım. Maradona indik. Hemen Narki abimize geldik. Buradan bu arada Old Silver'ların selve buyuna baktı. Buy tabii ki de yok. Sel'de de bir kişi gözüküyor. O da 4.5 M yazmış. Yani mümkün değil böyle bir fiyat. Yani Flame Ring'in 4M olduğu yerde bunun 4.5 olması imkansız. Ki ben Magi olsam almam. Hemen buradan arkadaşı kıralım. Çok güzel. 2 tane. Çok güzel. Bunu da ver abi. Böyle güzel bir şey verdi. Tüh, Allah kahretmesin seni. <laughs> Yapacak bir şey yok. 3 tane. Bizim 10 taneye ihtiyacımız vardı. Şimdi hemen gidelim. Pazarımızı kuralım. Pazarda itemlerimizi satalım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, pazarımızı oluşturduk. Böyle kısaca göstermek istiyorum. TS'leri 280'den koydum. Refinitler 2800. Red kutu 2500. Flame Ring 4M. Old Crystal Earning 4.5. Kekler 100K. 30K. Armor 100K. 300K ve 25K diye bu şekilde koydum. Normalde 26-27M gibi bir tutarı var buranın. Şunları da koyduğum zaman böyle 34M'e çıktı. Bakalım bir süre pazarda dursun çar. Neler satılır neler satılmaz. Sonuçlarda hep birlikte görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ne diyor? 55 saniye kuramazmışız. Tamam. Teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlarım.
Yani itemlerimiz birazı satıldı. TS satıldı. Küçülme keki satıldı. Kırmızı kutumuz, refinetimiz ve ilginçtir. Defans SC satılmış, ağaç SC. Şimdi diyorum ki pazarı bozayım. Pazarı bozunca da şu Kristal Earning'le Flame Ring'i buyuna bir bakayım. Eğer boyu tatmin edici olursa oraya sallayalım diyorum. Yani beklemeyelim. 2888 4350. Yani biz şu an 3.5'a bile kurmuş olsak bizim için daha karlı olur. Peki Kristal Earning diyelim. Bu diyelim. Evet 2777. Yani ikisi de aslında 6900, ben yanlış görmüyorum herhalde. Bir aratayım da. Evet, şu an 6900 neden böyle? 4.5 eme kurmuştuk. Enteresan. Neyse. Şimdilik bunlar dursun o zaman. Biz hemen gidelim, bir Draki haklarımız yenilendi. Draki'ye girelim ama Draki'ye girmeden önce hemen bizim 75 skillimiz geldi ya. Onu açsak ne güzel olur, ne güzel olur. 3 tane bizde var. 7 tane daha alsak 14M, yapacak bir şey yok. Alalım, en azından onu da açmış oluruz. Sonra Draki'ye gireriz. Ben sonuçları sizinle paylaşırım arkadaşlar. O zaman haydi Draki'ye gidelim. Sonuçlarda görüşürüz. Evet sevgili dostlarım, Draki haklarımız bitti. Yine aynı şeyler derken ilk VB'miz ve ilk box'ımız geliyor. İlk odadan 4 tane shell attı. İkinci odadan Weapon Breaker attı. İkinci odanın ilk boss'una gelmeden orada bir atlar var. Atlarda öldüm.
Belki oradan da belki başka bir sürpriz daha olabilirdi, emin değilim ama. Daha sonrasında 3. hakkımızda bir Superior Draki ve bir tane de Shell almayı başardık. Weapon Breaker'ı upgrade ederiz. Bunu satarız. Umarım güzel fiyatları vardır. Çok mutlu oldum. <laughs> İlk droplarımız Draki'den. Bundan sonra Draki'lere yan karakterim Warrior var, 83'e 3 biliyorsunuz. Onunla da devam etmeyi düşünüyorum. Haydi o zaman şimdi hep birlikte gidelim, bir upgrade yapalım. Ben şöyle bir çantayı toparlayayım. Ondan sonra tekrardan görüşelim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. BDW'ye giriş yaptık. Bayağı bildiğin partiyiz. Ama bilin bakalım ne yok. Tabii ki de rakip yok. 3'te değil 4'te girdik. Ama sonuç yine değişmedi. Bu arada tıkladığımda 16'ya 12 idi BDW şeyi tıklayanlar. Yani enteresan. Son şeylerde bayağı bize zarar yazmaya başladı. Neredeyse 3 tane yeşil kutumuz gitti. Yapacak bir şey yok. XP kağıdımızı alır çıkarız. O zaman upgrade'de görüşmek üzere arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Geldik upgrade'e ama tabii ki de bir şeyi unuttuk. Hemen unuttuğumuz şeyi hızlı bir şekilde yapalım. Günün biz almadık ama. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet dostlarım, günün sürpriz itemi. Bugün quest'imizi artı 7 deneyeceğiz. Hadi gidelim. Şimdi bir MD bize daha önceden Centaur'dan düşmüştü. Bankada duruyordu. Hatırlarsanız. Bir tanesi Titan'dan düştü. Diğer ikisi de yine Centaur'dan, Uruk-hai Farm'ımızdan düştü. VB'miz zaten biliyorsunuz Draki'den çıkarttık. Vortex Bow'da Boro Farm şeyinde XP partisindeyken çıktı. Bunlar zaten Uruk-hai'de artı 6 olarak düşen. 5 tane busumuz var. Bunun ikisi zaten hatırlıyorsunuz daha öncekilerdendi. 3 tanesi de bu şeyde yaptığımız Uruk-hai Farm'ından düştü. 3 bus aldık. Ve ben dedim ki bunları artı 3'e bastım. Bugün dedim Quest'i 7 yapacağız. Trina'mı da çektim.
Geldik upgrade'e. Şimdi yavaş yavaş MD'lerden başlayacağım. Hemen aşağıyı kapatayım. Tam kapanmamış orası. Bir daha tamam. Şurayı da kapatalım çünkü quest geçerse ilk buradan çık.
Item upgrade failed.
Oo, MD'miz direkt gitti artı 4'e. Abi ne oluyor ya? Şaka gibi ya. Ha, bu da yansın bari de. Pardon. Abi bu ne ya?
Item upgrade failed.
Çok gıcık edici bir durum. Yani
Item upgrade failed.
Allah Allah. Bende mi bir sıkıntı var abi? Bu ne ya? 3 tane item arka arkaya yandı ya.
Item upgrade was successful.
Artı 4'e yandı yani. Bir de bunlar middle class. Quest'in artı 4'e yanmasına şaşmamalı yani.
Item upgrade was successful.
Yazıktır, günahtır ya.
Item upgrade was successful.
Gerçekten saçmalığın daniskası. Bu da gider şimdi 7 olur. Kafayı yerim. İyi şükür.
Item upgrade failed.
Bir önceki gibi 8'e gitmedi. MD atalım bir tane. Ya bu VB'lerden yana şansımız yok ya.
Item upgrade was successful.
Gerçekten hayret edici ya.
Item upgrade was successful.
Al işte. Bendeki şans abi. Bendeki şans.
Item upgrade was successful.
Gerçekten çok sıkıcı ya. Can sıkıcı yani.
Item upgrade was successful.
Üzülüyorum. Gerçekten.
Item upgrade was successful.
İyi, bir tane artı altımız oldu. Kağıdımız bitti.
Item upgrade failed.
Zaten sen de yan diye uğraşıyordum ben de. Bu beyi çocuğu nereden kapatıyorduk ya? Bunlardı sanırım. Çok hatırlamıyorum ama. Moralimiz yerle bir. Moral kalmadı. 3 tane MD, bir tane VB gitti yani.
İnsan kahroluyor böyle olunca. Nereye gidiyorsun hemşerim? Şimdi Vortex'i de 6 yapabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Item upgrade failed.
Belliydi zaten. Şimdi seni de 7'ye yakalım. Geçme. Kurban olayım geçme.
Item upgrade failed.
Sen de 8'e yan. Geçer ya bu. Ay senin Allah belanı versin ya.
Item upgrade was successful.
<laughs> Abi bu şaka mı ya? Gerçekten bu şaka olamaz değil mi ya? Of. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben bir ufak çıtır daha bir çanta hazırlayayım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar. Böyle çıtırdan yakmalık diye çellerimiz vardı. Draki'den düşenler. Artı 7 mallarımız vardı. Ta ilk sıfırdan kasmaya başladığımız bölümlerden. Bunları aldım. Quest beni gıdıklıyor. Onun için onu da bir yakmam lazım. Kaldığımız yerden devam edelim. Hızlıca şöyle yana yana giderseniz çok sevinirim.
Item upgrade was successful.
Ya bu şeller bana o kadar lazım ki.
Item upgrade was successful.
Öyle deyince de yanmıyor, böyle deyince de yanmıyor. Yan artık, yan. Hepiniz yanın.
Item upgrade was successful.
Quest hariç. Kağıt yetmeyecek bu sefer de ya. Vay anasını ya.
Item upgrade failed.
İyi. Yani kurtardık.
Item upgrade failed.
Allah. Bu da gider 8 olur ya.
Item upgrade was successful.
Allah. Ya Rabbim sen sabır ver ya Rabbim.
Item upgrade failed.
Resmen şansımı buralarda harcıyorum ya.
Item upgrade failed. Item upgrade failed. Item upgrade was successful.
Sinir küpü olmama ramak kala.
Item upgrade failed.
Lütfen yan.
Item upgrade failed.
Güzel. Hadi bakalım. Sen de 9 ol. Böyle yapacağım. Bak 9 olursan sevinirim. Hadi bakalım. Bir tane daha attım. Hop. Git. Güle güle.
Item upgrade failed.
Geçer misin lan hiç? Evet. Sen gel işte. Sen de yanarsan çok üzülürüz. <clears throat> Umarım gelirsin. Hadi bakayım. Lütfen gel. Kapattım gözlerimi.
Item upgrade.
Galiba yandı. Yani yanması üzücü bir durum ama. Tüh! Anasını be. Yaktık, yaktık hayallerimizi. Yapacak bir şey yok. Yandıysa yandı. Artık nasip kısmet 83 rap 1'e. Arkadaşlar ben şimdi gideyim. <laughs> Elimize bir silah alayım. Tekrardan görüşelim. Üzdü, çok üzdü, gerçekten üzdü. Evet sevgili dostlarım. Z4'e geldik. Bir silah alalım elimize diye. Ama benim aklıma bir fikir daha geldi. Şimdi bizim üstümüzde 27'den bir paramız var. Bir tane de busumuz var. Artı 6 Raptor'da şu an 52. Bankadan borç alalım. Bu artı 6'yı artı 7'ye sallayalım. Bence geçer. Sonra o artı 7'yi elimizde kullanırız. Veyahut da onu satıp bankaya borcumuzu hemen ödeyebiliriz. Ya da bir süre elimizde takılabiliriz. Daha iyi şartlarda daha iyi bir item bulana kadar.
Yani bana sorarsanız bence böyle yapmak mantıklı geliyor. Umarım siz de benimle aynı fikirde olursunuz. Quest'i yakmak evet biraz sıkıntılı oldu. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben gideyim. Paramızı da alayım. Raptor'u alayım, görüşelim arkadaşlar. Evet dostlarım. Tekrardan geldik. Hemen Raptor artı 6. Oğlum az önce 51 küsürdü ya. Evet. 4. Ver abi. Teşekkür ederim. Bir şeye bakmak istiyorum ama. 28M. Şöyle. O low diyelim. 70M. Peki paramız yetiyor mu? Yetiyor. Bir tane de bundan alalım mı? Geçerse bize kar. Geçmezse de ya herro ya merro. Böyle. Bu da böyle. Hemen anvilimizi alalım. Devam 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 devam. Kaç. Kaç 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 kaç. Evet. Önce VB'mizi koyalım. 7 olursan sevinirim. En azından bize para kazandırmış olursun. Sen geç bari. Heyecan dorukta. Evet. Gönderdim gittin. Geçtin mi? Evet be.
Item upgrade was successful.
Evet. Güzel. Çok güzel. Bozmuyoruz. Bozmuyoruz. Şahane. Ben de burada gel. Bu da geçerse var ya biz büyük katladık. Yani bizim için çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Bununla borcumuzu öderiz. Bankaya. Bu da elimizde olur. Umarım gelir. Gelirsen güzel olur.
Hadi bakalım. Gel de kurtar bizi. Şimdi tohum atma taktiğiyle basıyoruz. Gönderdim.
Item upgrade failed.
Geçmedin tabii ki. Ya şu çocuğu unuttum. Gene unuttum. Gene unuttum ya. Neyse. En azından 7 bastık. Bunu da satarız. Bankaya rezil olmamış oluruz. Belki sattıktan sonra tekrar bir upgrade yaparız. Bir şeyler deneriz. Şimdi bir XP partimiz vardı. Bir bakayım. Eğer varsa oraya geçelim biz. Evet arkadaşlar. Z1 Estant'a geçtik. Hemen klanca bir parti toplayacağız. Titan %90 Titan'a geçeceğiz. Ama bir ihtimal Boro'ya da geçebiliriz. Geçeriz. Güzel güzel XP'mizi kasarız. Bittikten sonra yine tekrardan görüşürüz arkadaşlar.